Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tarifle birlikteyiz. Bugün tarifimizin adı Hindistan cevizi yağı ve kahvesi olacak. Arkadaşlar hemen yapım aşamasına geçeyim. Çünkü çok söylüyorsunuz. Çok uzun sürüyormuş falan. Ama ben anlatmak için uzun sürdürüyorum. Yani daha detaylı bilin diye. Bir adet hurmamız var arkadaşlar. Mutlaka hurmayı hiç eksik etmeyin. Çünkü hurma arkadaşlar sizi tok tutacaktır. Tatlı isteğini kökünden kaldıracaktır arkadaşlar. Hindistan cevizi yağı arkadaşlar bir tatlı kaşığı şöyle atıyorsunuz içine. Ve içeceğiniz kadar, ben bu kadar içiyorum ama siz bir bardağın içine atabilirsiniz. Şu kadar bir su atıyorsunuz arkadaşlar ve 2 çay kaşığı şöyle dolu dolu kahve, Türk kahvesi olacak tabii ki. Mutlaka arkadaşlar Türk kahvesi yapmaya çalışın. Yani bana sorular soruyorsunuz. Hocam Nescafe olur mu? Üçü bir arada olur mu? Falan filan. Hayır arkadaşlar. Nescafe veya üçü bir arada olmaz. Türk kahvesi olacak. 2 tane çay kaşığı atabilirsiniz. Az gelirse 2,5 atabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunu kaynatmaya geçelim hemen. Bakın hızlı hızlı anlatıyorum. Sırf siz <laughs> şikayetçisiniz. Hocam çok uzun sürüyor diye ama ben detaylı anlatmak için yapıyorum gerçekten. Kaynatmaya geçelim. Tekrar anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle güzelce köpüklü falan oldu kahvemiz. Arkadaşlar bunu sabah akşam aç karnına arkadaşlar, sabah kalktığınız zaman ilk bunu içerek ve akşam da aç karnına bunu içerek arkadaşlar kesinlikle 20 günde 7 kilo götürecektik arkadaşlar. Ve yanında mutlaka hurma tüketin arkadaşlar. Çünkü hurma sizi tok tutacaktır. Tatlı hissini kesinlikle ortadan kaldıracaktık arkadaşlar. Hindistan cevizinin yağına gelirsek arkadaşlar, sizin %10 metabolizmanızı daha çok hızlandırıp daha çok yağ yakmanıza sebep oluyor. Mutlaka tüketin. Tarçını atmayı unutmayın. Ve Türk kahvesiyle birlikte arkadaşlar, Türk kahvesi markası fark etmiyor. Herhangi bir olabilir. Bunu da soracağınıza eminim çünkü. Ve çok fazla arkadaşlar diyormuşum. Bu dil alışkanlığı. Siz yorumlara neler görmek istediğinizi mutlaka yazın. Bunu da mutlaka kullanın. Sabah, akşam aç karnına tüketeceksiniz. Hem tatlı hissini kesecek, hem metabolizmanız daha çok hızlanacak, hem daha çok yağ yakmaya sebep olacaktık arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer tariflerimde olduğu gibi bu tarifte mükemmel, harika bir tarif ve size çok güzel kilo verdirecektik arkadaşlar. Lütfen beğeni ve abone olmayı bana unutmayın.
Bol afiyetler olsun. 20 gün boyunca arkadaşlar sabah aç karnına ve akşam aç karnına tüketeceksiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Kendinize bay bay.